Tabela konusu da aslında bazen geçenlerde öğrenci dedi ki hocam hiç tabela çıkmaz mı soruda? Hiç çıkmamasına şaşarım yani. En az bir 5, 6, 7 tabela beklenir.
Testlerde çıkıyor.
Günlük hayatta en çok karşılaşacağım zaten olay dövüştür tabela.
Çıkmamış mı?
Yani belki onlar fark edememiştir. Bilmiyorum. Sınav heyecanıyla. Tabelaları ezberleyen, bilen eden olmuş mu hepsini bir kısmını?
Ben çoğunu biliyorum.
Çoğunu biliyorsunuz.
Ben de çoğunu biliyorum.
Yolda göre göre değil mi? Merak ede ede.
Yok, ben kitaptan veriliyor burada ezberledim.
Ha, çalışarak.
Çoğunu ezberledim.
Tamam. Nasıl bir sistemle mantıkla çalıştınız bunlara?
Yani hem sırayla yok.
Sırayla gittiniz.
Mesela baktım bir tanesini internete baktım. Ne anlama geliyor, ne demek öyle öyle ezberledim.
Evet. Hayır öyle olmaz ki.
Ama ezberledim.
Hocam
Mesela şunu biliyorum.
Ama bak sebepsiz mantıksız ezberlemişsiniz.
Şöyle
Tamam mı? Ben şimdi anlatayım sen bana bak. Arkadaşlar gruplandıra gruplandıra gideceğiz.
Tamam onları da yaptım. Kırmızılar yasak.
Üçgen grubu genel yapı itibariyle bir kere ne anlama gelir?
Evet.
Çünkü soru tipini şöyle atabiliyor. Ya anlamını sorar. Ya der ki üçgeni koyar der ki bunu gören bir sürücü ne yapmalıdır? Bak bununla beraber bilmen lazım.
Şey kırmızıları mavileri biliyorum o şekil.
Üçgenlerden bahsediyorum.
Onu bilmiyorum.
Ya da der ki bunu gören bir sürücü ne yapmamalıdır? Bak üçgenlerle ilgili soru tipleri anlamını sorabilir. Ne yapılması gerektiğini sorabilir. Ne yapılmaması gerektiğini sorur. Üçgenlerin hepsi genel yapı itibariyle tek çıkış noktası ne diyor? Dikkat diyor. Üçgenin anlamı dikkat demektir. O zaman dikkat gelirse ne gelir? Bir kere kesinlikle hız azaltılır.
Üçgen.
Üçgen gördüğün anda. Uzaktan bir tane üçgen tabelası görürsün. Tabelanın rengi solmuş. Çocuklar çamur sıçratmış. Saman tutmuş. Kar tutmuş. Uzakta üçgeni gördüğün anda bir kere üst bilgi olarak ne gelecek aklına? Burada bir tehlike var.
yavaşlama gerek.
Tehlike varsa ne yapmam gerekir?
Yavaş.
Aracımıza yavaşlatıyoruz.
Yavaşlamam gerek, hız azaltmam gerek, vites küçültmem gerek, araç geçmemem gerek.
Parkur mesafesini
Peki yanaştın yanaştın içeriğini okuyabildin. Değil mi? O zaman bu tabelayı konuşma diline nasıl döküyorum? Sağ yön oku değil mi bu?
sağa viraj. Evet.
Sürücüye diyor ki dikkat, bak bunları konuşurken hepsinin başına dikkat alacaksın. Dikkat, sağa bir tane tehlikeli viraj var. İşte tehlikeden dolayı diyor hız azalt. Tehlikeden dolayı diyor araç geçme. Viraja girersen göremiyorsun içeri. Evet, içini okumak kolay zaten artık bundan sonra. Sol yön oku. Dikkat, sola tehlikeli viraj.
Sağ kesin.
Devamını vereceğim.
Bak bu ne diyor bak. Burada sürücüye diyor ki arkadaşlar.
Devamını vereceğim.
Bir tane viraj var.
Bir adet viraj var önünde. Sağa akacak ya da sola akacak. Orada iki.
Birden fazla sağ sol.
Burada da diyor ki ilk viraj sağadır.
Devamlı.
Sonra sola.
Sonra iç içe iki viraj var. Üç de olabilir, dört de olabilir. Sayı vermiyor artık. Tamam mı? Farkları o.
Peki bu neydi o zaman?
Sağ.
Sağ.
Bayır yukarı çıkış.
Hangi, ben bunu anlattım bak. Hangi konumuza göre bu şu an?
Tam sağ bayır yukarı çıkıyoruz.
Aşağı.
Sağ kolumuza göre bu açı oluşturuyorsanız çıkış eğimidir.
Çıkış.
Tehlikeli çıkış eğimi tabelasıdır. Dikkat diyor değil mi? Evet, iki taraftan daralıyor yol.
Tek taraftan.
Sağdaki yol daralıyor.
Sağdan.
Tek demiyorsun, tamam mı? Soldaki yol daralıyor falan falan falan. Evet, dikkat açılan köprü. Dikkat bak, hepsinin başına dikkat alman lazım. Dikkat deniz ve nehir kıyısında yol bitiyor. Dikkat kasisli yol var. Dikkat aracı kayabilir. Dikkat gevşek malzeme sıçrayabilir. Dikkat gevşek şevden taş düşebilir. Adam kayayı böyle yarıyor, yol geçiyor, oraya şev deniyor. Tamam mı? Hendek başı falan.
Yaya geçit.
Dikkat önünde yaya geçidi var. Bak bu tabelanın farkı ne biliyor musun? Olay mahallinden önce görüyorsun. Pozisyon alabilesin diye. Tehlikeyi önceden anlatıyor. Belki 300 metre önce, belki 200.
Önceden uyarı veriyor.
Efendim?
Önceden uyarı veriyor.
Anlamı o zaten, evet. Tehlikeye dikkat çekiyor. Evet, dikkat okul geçidi var. Dikkat bisiklet giremez, geçebilir. Dikkat ehli hayvan geçebilir. Dikkat vahşi hayvan geçebilir. Arkadaşlar bunu yerleşim yeri içinde meskun mahallelerde kullanıyor. Evcil hayvanları temsil eder. Onlar biraz daha bize alışık olduğu için biraz daha yavaş hareket ederler. Yaban araçlar, yaban hayatına ait araçlı hayvanlar, değil mi? Daha hızlı olabilir, daha bize alışık değillerdir. Daha fazla tehlike arz edebilirler. Dikkat yolda çalışma var. Dikkat ışıklı, yani kontrollü kavşakların olduğu yer bölümüne geldik diyor. Evet, havaalanı alçak uçuş olabilir. Yandan rüzgar olabilir. Ne için bu acaba? Bu niye koyar ki adam?
Araba hızlı gider.
<laughs> Bak diyor ki bu kadar ders aldın, bu kadar yoruldun. Burada bir mangal yap, güzel rüzgar alır burada, güzel yanar diyor ateşin. Değil mi? He?
Demiyor.
Olmaz mı? Yeme içme hayata değer değil mi?
Yo, dikkat etmemiz lazım da. Rüzgar nereden geliyor?
Evet, yolun ortasında böyle balonlar var.
Ne olacak?
Hiç gördünüz mü? Bunlar rüzgar varken şişiyor, böyle havalanıyor. Dikkat edin bundan sonra. Nerede olur en çok? Viyadüklerde, yüksek köprülerde, deniz kıyılarında, vadilerde, değil mi? Çok rüzgar alan yerlerde. Yani bunun havalandığını görürsen yola direksiyona bir güzel sarıl diyor. Hele ki yol buzluysa, hele ki yağmurluysa, hele ki falan falan. Hepsi bir araya gelince ne yapıyor? Aracını başka aracın altına çekebiliyor. İtebiliyor da. Evet, dikkat yol 2 bölü 2 yönlü yola dönüşüyor. Dikkat, toplamda zaten bunu söylemek istiyorum. Çarpı varsa kontrolsüz bir kavşaktır.
Bunu zaten çizdim bak. Bunu ana yoldaki sürücü görüyordu.
Tek yön.
He?
Yok, ana yol tali
Yok.
Ana yoldasın, önüne ne gelecek?
Sağlı sollu.
Tali yol kavşakları. Sadece bu varsa sağdan ana yol tali kavşak. Sadece bu varsa soldan kavşak.
Hocam bir tane bir aşağıya doğru var. O neydi? Onu Ha evet o.
Şu mu?
Yazıyor.
Ana yola sağdan bir yol katılıyor. Bu o şey de olabilir bak. Bu bağlantı yolu da sayılabilir. Ya da yol yapı gereği öyle bağlanıyordur. Değil mi? Bağlantı yolları da böyle bağlanıyor. Ya da yerin fiziki şekli öyledir gerekmiştir. Yol bu şekilde bağlanmıştır birbirine. Hepsinin yönünde olması beklenemez. Dönüyorsa döner kavşaktır. Ha bu neydi?
Kontrollü.
Kontrolsüz mü kontrollü mü bahçe çiti varsa?
Kontrollü.
Kontrollü demiryolu geçidi. Bahçe çiti varsa. Tren var, dumanı tütüyor. Kontrolsüz. Kontrolsüz demiryolu geçidi, bir demiryolu hattı geçiyor burada. Kontrolsüz demiryolu geçidi var önünde. İki hat var. Tamam. Bu da ne diyor bak. Demiryolu geçidine 300 metre kalmış ya. Bak demek ki bunu 300 metre kala görmüşüz. Olay mahallinde. Tamam. Bak. Geçide 200 metre kaldı. Geçide 100 metre kaldı. Arkadaşlar siyah beyaz Beşiktaş takımı köprü başı tabelasıdır. Yaklaşım veya köprü tam başına diker. Beşiktaş köprüsü tamam mı? Tamam anlaşıldı. Engel işareti. Bu aslında kamyon, otobüs ve çekicilerde bulunur. Böyle bir yapıda var tertibat. Arızalı araçları işaretlemek için. Aynı zamanda yolun ortasında bir engel varsa, mesela şu yolun ortasında bir engel midir çarpmamız için? Bu yapılar, refüj, bu gibi yapılar engeldir değil mi?
Evet.
İşte başlarına bunları koyarlar.
75 tane.
Yani gece ışığın burada parlıyor. Burada sana diyor ki burada bir engel var, refüj var, gelip çarpma. Evet, düşük banket uyarısı. Bazen yolun kendisi asfalttır, yüksektir değil mi? Yanındaki banket topraktır.
Çok da
Pat diye düşebilir diyor tekeri.
ya da çökmüştür.
Heh. Gizli buzlama var, dikkat. Şimdi üçgenleri anladınız mı?
Evet.
Genel yapı itibariyle bize ne diyor?
Dikkat etmeli.
Dikkat.
Yavaşla, dikkat et.
Dikkat! Tehlike var. Bunu gören bir sürücü ne yapmamalı ya da ne yapmalı diye soru şekli gelir. Kesinlikle hız yapılmaz. Kesinlikle araç geçilmez. Vites küçültülür, kurallara uyulur. Sonra zaten içindeki ifadelere baktık. Çoğu bildiğimiz normal hayatta gördüğümüz şeyler.